Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz üstün. Ee, bugün üstünü tanıyacağız. Harflerin, öğrenmiş olduğumuz harflerin üzerine e, görüldüğü gibi şöyle bir çizgi. Evet, şu gelen çizgilerin ismi üstün de, e, denir buna. E, yani bir diğer ismi de fetha denir. E, bu harfler, bu çizgiler ince harflerin üstüne gelince E harfi, kalın harflerin üzerine gelince de A harfi sesini çıkarmaya çalışacağız. O şekilde e, devam edeceğiz. Evet, hızlıca öğrenmiş olduğumuz harfleri hem tekrar etmiş olalım hem de bu sesi çıkarmaya çalışalım. Evet, elif harfiydi. Elif, biz buna E diyoruz. Evet, B, T, F, Cim harfiydi. C diyoruz ince olduğu için. Evet, H, H, H idi mesela bu. Ne yapıyoruz? Üzerine geldiği için H sesi çıkarıyoruz. Yani A üstünde A harfini çıkarmış oluyoruz. Evet, daldı D, zeldi Z, Ra, Z, sindi. Mesela sin harfi ne yapıyoruz? Üzerine bu işaret gelince S harfi yapıyoruz. Şin harfi Ş yapıyoruz. Sat harfi Sa diyoruz. Dat harfi Da diyoruz. Evet. T'ydı öğrenmiştik. T harfi. Bu da üzerine üstün, üstün geldiği, üstün işareti geldiği için Ta. Kalın harflere dikkat edin. Bak hep A sesi çıkarmaya çalışıyoruz. Za, Ayn harfiydi. A, Gayn harfi Ga, F, Kaf'tı. Mesela Kaf harfine ne yapıyoruz? K, Kef harfi K, Lam harfi La, Mim M, Nun N, Vav harfi V, H harfi, dikkat edin ince çıkardık bunu, H. Evet, La diyoruz buna, La, Lam elif harfimizi La. Evet, burada Y harfimizde yine buna Y harfi diyoruz. Şimdi bunları örneklerle e, yapmaya çalışalım. Mesela dal, R ve cim harfine bu işaretler gelmiş. Daldı D diyoruz. Dikkat edin, daldı D, Ra'ydı R, cimdi C, D, R, C. Bakın D, R, C. Evet, vav harfi üzerine o işaretimiz, yani üstün işaretimiz gelince V, R, D. Evet, D, R, K, V, Z, R, Ra, Z, K. Bakın Ra, Z, K. Evet. V, Z, N. Bakın ince. V, Z, N. Evet. Ta kalın. Ta, B, H. Kalın, ince kalın. Ta, B, H. Ta, B, A.
Ta, B, L. Evet, Ta, B, N, Z, H, B, V, C, D, V, C, B, V, L, D, C, L, D, C, Z, B, K, Z, B, C, Z, R, T, R, K, N, Z, L, K, S, R, K, S, B. Kef harfine dikkat edin. Nasıl öğrenmiştik orada? Yazılış şekli değişiyor fark ettiyseniz. Evet. K, T, B, C, L, B, V, S, B, Z, R, K, S, D, K, F, R, K, S, D, R, K, D, R, D, H, L, H, L, D, R, S, D, H, S, D, K, T, L, H, L, K, V, V, K, B, N, S, R, H, B, R, S, B, R, E, B, D, E, C, R, E, M, R, E, K, L, E, C, L, E, H, Z, E, F, L, E, M, L, E, B, K, E, F, K, A, B, S, A, B, D, A, B, R, A, B, S, A, B, T, G, R, B, G, R, Z, G, R, S, G, R, D, G, R, F. Evet, görüldüğü gibi bütün harflerin üzerine üstün harfli, harfler gelince e, E ince harflerde E sesi, kalın harflerde ise A sesi çıkarıyor. Evet, bu dersi bir tekrar edelim. Tekrar tekrar dinleyelim. Ee, sonraki derste, bir sonraki derste görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.